Herkese merhaba. Bugünkü deneyimiz fotoğraflı ıspanak baskısı. Malzemelerimiz yaprak, eldiven, ıspanak suyu, sünger ve A4 kağıdı. Şimdi ise deneyimizi yapmaya başlıyoruz. İlk olarak sünger yardımı ile ıspanak suyumuzu birinci kat olarak sürüyoruz. Ve onu kurutuyoruz. Biz birinci katımızı sürerken deneyimizin bağımlı değişkeni kağıt üzerinde oluşan yaprak desenlerin görünürlüğü, bağımsızlık güneş altında bekletme süresi ve yaprak türleri, kontrol değişkenimiz ise uygulanan ıspanak suyu miktarı, kağıdın tipi ve uygulama yöntemidir. Birinci katımız kurudu. Şimdi ise ikinci kat ıspanak suyumuzu sürüyoruz ve tekrar kurutuyoruz. Şimdi ise baskımızı yapmak için yapraklarımızı düzenli bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve daha sonra bu yerleştirdiğimiz haliyle güneşte bekleteceğiz 3-4 saat. Ve beklettik. Ve göründüğü üzere yapraklarımızın şekilleri çıkıyor. Çıkmış bir şekilde görüyoruz. Yapraklarımızın şeklinin çıkmış son hali bu şekilde.